Bak şimdilik hazır değil.
Meyve vermiyor.
Şurada oturalım. Gel kız buraya. Araba geliyor. Ses. Yönetmen oley yapıyor. Filmde hiçbir canlıya zarar verilmemiştir. Zeynep hariç. <laughs>
Çok huysuz, aksi bir baban var. Ona yaranmak için bu ağacı tek başına devirmeye niyet etmişsin. Üzgünsün, umutsuzsun. Çok da yorulmuşsun. Ama inancın tam.
Bu arada reflektör kayda giriyor. Görüntüye giriyor.
Böyle.
Kamera. Oyun. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel yaptın.
Abi bu kamera arkası süper.
Evet.
Hadi çok güzel yaptın. Bir daha ağaca yap.
Evet, hazırım, kayıttayım. Tamam, kes kes. Oyunu kes. Oyunu kes, oyunu, ağacı değil. <laughs>